Merhaba. Bu videonun konusu fiyatlandırma ve komisyon oranıdır. Değerli kırtasiye esnafımız, fiyatlandırmada tamamen özgürsünüz. Biz Not İste nokta com olarak hiçbir fiyatlandırmanıza karışmayız. İndirim yapmak isterseniz veya bir şekilde kampanya yapmak isterseniz size yardımcı oluruz. Ama sizden diğer şirketlerin yaptığı gibi zorla böyle bir şey yapmanızı beklemeyiz. Bu tamamen sizin inisiyatifinizde bir şey. Komisyon oranları da şu şekilde. Şimdi biz online ödeme servisi PayTR'la anlaşmalı bir şirketiz. Dolayısıyla müşteriler internet üzerinden bize online olarak ödeme yapabilirler. Müşteriler bize online olarak ödeme yaptığı zaman para bizim hesabımıza gelir. Biz de haftanın başında, yani pazartesi günü sabah saat dokuzda ilk işlemler açılır açılmaz önceki haftanın pazartesisinden bu pazartesiye kadar gelen bütün siparişlerin yüzde doksanını kırtasiyeciden giriş alanında istediğimiz I B A N'ına havale ederiz. Biz sistemi bu şekilde iki ay boyunca hiçbir sorun olmadan yürüttük. Fakat eğer sorun olursa, yani sizin hesabımızla bizim hesabımız uymazsa, zaten girişte sizin haklarınızı koruyan bir hukuki metin iki taraf olarak imzalayacağız. Siz bizi aradığınızda burada bir sorun var dediğinizde hesapları tekrar incelemeye alırız. Eğer yine bir sorun olursa o zaman siz hukuki teminatınızı kullanarak çok kolay bir şekilde avukatınızla bu süreci konuşabilirsiniz ve bu sürecin mağduru olmazsınız. Zaten biz Not İste nokta com olarak size sunacağımız hukuki metinde, ki bu hukuki metni biz alanında uzman ticaret usulü avukatlarına yazdırdık. Onlarla beraber hazırladık. Bu metni, e, imzalamadan önce sizin de avukatlarınıza danışmanızı tavsiye ediyoruz. Fiyatlandırma ve komisyon oranlarımız bu şekilde. Pandemi öncesinde ve pandemi sonrasında değişen şartlara uygun biz de stratejilerimizi bir miktar revize edebiliriz. Ama genel olarak bu şekilde fiyatlandırma ve komisyon oranını uzun bir süre için koruyacağımızı ilan ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.